Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuklarımız algoloji uzmanı Profesör Doktor Alp Yentür ve beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Murat Karakuş. Hocalarım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hocam, boyun fıtığında nükleoplasti yöntemi nedir?
Boyun fıtığında nükleoplasti ameliyatsız bir yöntemle boyun fıtığını tedavi etmektir. Teknolojinin gelişmesiyle beraber tüm dünyada ve ülkemizde ilaç, işte istirahat, fizik tedavinin yanında hani ameliyat oluyordu eskiden, hani son çare. Ama şimdi ameliyattan önce de bir nükleoplasti yöntemi var. Görüntüleme eşliğinde bu fıtığa ulaşıp ameliyatsız, neştersiz nükleoplasti ile boyun fıtığının tedavisi. Tabii Profesör Alp hocamız da daha detaylı bu konuda bilgi verecektir.
Evet, aslında nükleoplasti sadece boyun fıtığına sınırlı değil. Bel fıtığında da, boyun fıtığında da sonuçta fıtıklarda uygulanan bir yöntem. Lazer uygulamasıyla kullanılarak yapılan bir tedavi biçimi genellikle. Genellikle diyorum çünkü bazen radyofrekansla uygulanan yöntemleri de var bunun. Sonuçta amaç burada fıtıklaşan diskin içine bir kanülle ya da iğneyle diyelim girerek oraya lazer, radyofrekans gibi uygulamalar yaparak o fıtığın ısıtılıp küçülmesini sağlamak, sinir üzerindeki baskıyı azaltmak, ameliyat yaptırmadan hastaya, ameliyat olmadan rahatlamayı sağlayacak bir yöntem.
Evet. Hocam bazen bel ve boyun fıtığı nüksedebiliyor. Neden nüksediyor? Hastalara ne oluyor?
Şimdi ilk fıtık neden olduysa ikincisi de aynı sebepten olacaktır. Yani burada hastanın kendisine dikkat etmemesi, pozisyon, postür bozuklukları gibi çeşitli bir sürü faktör var. Bazen travmalar olabiliyor. Yani bir defa ameliyat oldum, bir daha olmayacağım diye bir şey yok. Her zaman olunabilir. Bu dediğim gibi ameliyat olunmuş bölgeden tekrar aynı diskin geri kalan kısmının fıtıklaşması da olabilir. Ya da bir alt ya da üst seviyeden başka bir yerden de bir fıtıklaşma olabilir. Burada hastalar temelde postürlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Ayrıca kas güçleri önemli. Kas gücünün de önemi hem karın hem sırt ya da boyun kasları. Bu omurgayı sabitleyen kas grupları. Bunların zayıf olduğu durumlarda bu tip şikayetler daha çok oluyor. Bilmiyorum, beyin cerrahisi açısından hocam.
Evet, hocam çok doğru söylediniz. Özellikle doktorlarının tavsiyesine uyarsa hastalarımız tekrarlama riski çok düşük olacaktır.
Evet.
Yani çok uzun süreli mesailer, işte çok ağır kaldırmalar, travmalar, özellikle ev hanımlarının hani birçok işi Aynı günde sıkıştırma gibi, işte tezgahlarda çalışan insanlar, bilgisayar başında çalışan insanlar dikkat ederlerse o tekrarlama çok azalacaktır yani.
Evet.
Peki hocam, bel ya da boyun fıtığı tekrarlayan hastalarda lazer nükleoplastiği kullanıyor musunuz?
Evet, lazer nükleoplasti de kullanıyoruz. Ozon nükleoplasti, yani ozon nükleoliz deniyor buna. Ozon da çok kullanıyoruz. Özellikle tekrarlayan bel fıtıkları ve boyun fıtıklarında hani tekrar ameliyat da biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü ameliyat edilen bölgede yapışıklık olabiliyor. İki tane fıtık da olabilir bu. Aynı anda müdahale edilebiliyor. Zaten Alp Hocam da bu konuda çok tecrübeli. Daha detaylı bilgi verebilir bu konuda.
Evet, hastanın daha önce ameliyat olmuş olması bu tip işlemler için bir engel teşkil etmiyor. Ameliyat oldu bir daha da böyle işlem yapılmaz, artık hep ameliyat olacak gibi bir şey değil bu. Mümkün olduğunca ameliyattan kaçmak buradaki amaç. Bu yüzden hocamın dediği gibi tekrar lazer nükleoplasti, radyofrekans kullanılarak yapılan işlemler ya da ozon tedavisiyle bunları geçirmek mümkün. Tabii sınırları da var, pardon, yani mümkün diyorum ama yani bazıları var ki illa ameliyat olması gerekecek tablolar olabilir ama böyle bir şey yoksa, uç kısımda değilse hasta, bunlarla tedavi olması çok mümkün.
Evet. Peki hangi durumlardaki hastalara lazer nükleoplasti uyguluyorsunuz?
Şimdi daha çok erken dönemde etkili. Çünkü diskin bombeleşi dönemde, yani disk fıtığının içindeki, şöyle diyeyim, diskin yapısı bir lastik gibi bir şey düşünün. Bir adı üstünde disk zaten. Etrafında bir anülüs denilen halka şeklinde bir bölge var. İçinde de yuvarlak bir daha yumuşak elastik yapıda o da bir misket gibi bir şey var. Buradaki etraftaki halkada çatlak, yırtık olduğu zaman zorlamayla o içerideki ortadaki yuvarlak kısım dışarıya çıkmaya başlıyor. Ne kadar çıkarsa şikayetler o kadar artıyor. Çünkü çıktığı yerde sinirler var. Sinirlere baskı yapıyor. Şimdi bu erken dönemde müdahale ederseniz bunu ısıtarak geriye almak mümkün ama tamamen dışarıya çıktıysa burada nükleoplasti çok etkili olmayabilir. Ama orada da yapılabilecek başka tedavi yöntemleri var, uygulanabilecek. Onlar daha sonra tartışılır belki ama bu sorunun cevabında özellikle erken dönemde etkili bir yöntem hakikaten.
Evet, Alp hocamız özellikle boyun fıtıklarında ameliyatsız tedavilerde gerçekten çok tecrübeli. Bu konuda çok kariyer sahibi. Özellikle bu foramen dediğimiz boyun fıtığında sinir köklerinin çıktığı bölgelerde o foramen bölgelerine nokta atış tedavisi, çeşitli radyofrekans tedavileri, enjeksiyon tedavileri gibi Ameliyatsız çözümlerde çok başarılı. Yani diyebilirim ki hani biz beyin cerrahisi olarak belki hani ameliyatlarında hani ihtisas sahibiyiz ama gerçekten ameliyatsız tedavilerde Alp Hocam hani bir algoloji uzmanı olarak çok tecrübeli, onu söyleyebilirim.
Hocam yine çokça duyduğumuz bu dar kanal, yani dar kanal nedir? Dar kanal hastalarında nükleoplasti tercih edilebilir mi yoksa mecbur ameliyat mı olması gerekiyor?
Dar kanal kabaca şöyle ayırıyorum ben. Hani 40'lı yaşlardan önce daha çok fıtık gözüküyor. Hem boyunda hem belde. Ama 40-50 yaşlarından sonra işte 60'lı 70'li yaşlardan itibaren kireçlenmeler çok olabiliyor omurga eklemlerinde. Bu dar kanala sebep oluyor. Yumuşak dokular kireçleniyor. Bu dar kanala sebep oluyor. Veya işte hem bel fıtığı hem bel kayması olabiliyor. Bu durumda tabii ki nükleoplasti gene uygulanabiliyor ama burada dar kanalda artık kombine tedaviler de çok gündeme giriyor. İşte faset eklemlerdeki o radyo frekans tedavileri, enjeksiyon tedavileri, bunlar da hatta proloterapi, nöral terapi onlar da devreye giriyor. Ve dar kanalda da yüz güldürücü sonuçlar alınıyor.
Evet. Peki hocam, boyun fıtığı hastası ne yaşar? Neden boyun fıtığı olmuştur?
Murat Hocam'ın demin de söylediği gibi aslında günlük yaşam tarzıyla alakalı bir şey genellikle ama bunun dışında travmalar falan gibi başka sebepler de var. Sonuçta burada bir zorlama sonucunda bir diskin yerinden kayarak bir sinire baskı yapması. Bunu şöyle tanımlamak da aslında daha kolay. Şimdi iki tane kemik var, daha doğrusu omurga var, arasında da disk var. Bu ne yapıyoruz? Biz normal hareketlerimizi yapıyoruz. İşte sağa sola öne eğiliyoruz filan. Bu eğilmeler sırasında da buradaki diske bir baskı oluyor. Aynı bu şimdi bir şey düşünün. Tost makinesinde tost yapıyorsunuz. İki ekmeğin arasında peynir var. Tost makinesinin bir tarafı daha fazla basılırsa ne oluyor? Peynir bu taraftan doğru dışarıya çıkıyor. Çünkü buradaki baskı fazla oluyor.
Güzel bir örnek oldu.
Disk aynı böyle oluyor.
Kafamızda güzel canlandı.
Böyle yapınca, yani bu şekilde bastırdığınız zaman fazla basınç olursa bir eğilde bir şey kaldırırken bu disk oradan dışarıya doğru çıkmaya başlıyor. Ve orada çıktığı yerde de sinirler var. İşte o sinirlere baskı yapmaya başlıyor. Boyunda da belde de aynı şeyler oluyor. Boyunda olursa bu, boyundaki sinirlerden hangisine baskı yaparsa ya da hangilerine baskı yaparsa o sinirin Uca kadar gittiği bölgelerde ağrı hissediyorsunuz. Yani mesela diyelim ki buradan geliyor, şu iki parmağa kadar ağrı ya da uyuşukluk oluyor. Ya da şu parmaklarda oluyor. Artık o hangi sinirdeyse orada oluyor. Ama sadece boyunda olmaz. Genellikle disk ağrılarında sinir baskısı olduğu için problem. O sinir hattı boyunca bacakta da belde de benzer şikayetler olur. Ama şimdi beyin cerrahisi olarak hocam daha bu işe hakim.
Hocam bir de şöyle bir şey sormak istiyorum. Aslında hani çok da konuştuk. Şimdi tamamen duruş bozukluğuyla ya da vücudumuza kontrolsüz bir yük bindirmeyle mi oluyor aslında? Hani yanlış yaptığımız anlık bir anda da olabiliyor mu bu fıtıklar?
Yani bu bir kere yanlış beslenmeden, vitamin eksikliklerinden başlıyor. İşte yıllar süren çok uzun dediğim gibi mesai saatleri, ev hanımlarının işte aşırı işleri aynı güne yetiştireceğim telaşı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar birikiyor ve o diskin tabii kanlanması bozulunca fıtıklaşmaya da meyilli oluyor. Artık son bir darbe, son bir kaza, son bir hareket veya cep telefonunun
Aa,
Bardağı taşırıyor artık.
hani saatler o bardağı taşıran son damla oluyor.
evet. Zaten aslında bir altyapısı oluşmuş oluyor değil mi?
Tabii.
O yaptığımız yanlış hareketten öncesi zaman.
Tabii. Yani vücutta zaten hemen hemen bütün hastalıklar hep bardak bir taşa yani gelir, son bir damla onu taşırır.
Evet. Evet.
Yani öyledir.
Evet.
Peki hocam bu hastalar hangi durumlarda size başvuruyor ya da kliniğe nasıl yansıyor? Ne durumda geliyorlar? Yani günlük hayatlarına nasıl yansıyor fıtık?
Şimdi yani boyun fıtıklarının, bel fıtıklarının değil mi hocam? Yani %80'i kendiliğinden iyileşir ama bir %20'si kronikleşir. Yani 2-3 aydan fazla sürmeye başlar. 6 ay, 1 sene. İşte o zaman fizik tedaviye, beyin cerrahisine veya direkt algoloji bölümüne de hasta başvurabilir, ortopediye. Tabii filmleri, EMG testleri, kan tahlilleri yapılır. Romatolojik bir hastalık var mı? Bir başka bir dahili hastalık var mı?
Gündeliğe hani nasıl yansıyor hocam? Ağrı mı oluyor, yürüyemiyor ya da idrar dışkı problemleri
Mesela boyun fıtığı, evet, hocam da hani çok iyi bilir. İşte kolumu kaldıramıyorum 2 aydır, 3 aydır. Elimde müthiş bir bardağı tutamıyorum.
kola bile yansıyabiliyor.
Bazen çok büyük bir sancı olur. Hatta bizim bazen beyin cerrahı arkadaşımız bile o sancıya dayanamayıp mesela aynı gün içinde veya bir ay içinde hani ameliyat olmuş olan beyin cerrahı arkadaşlarımız var.
Fark edemiyor.
Yani çok da şiddetli bir ağrı yapar. Ama teknolojinin gelişmesiyle işte özellikle algoloji, Alp hocamın branşı özellikle bu ameliyatsız tedaviler, nükleoplasti, kombine tedaviler, nokta atış tedavisi, hani kesi yok, kanama yok, dikiş yok.
İz yok. O ameliyatın da aldığımız dokular yok. Uzun iyileşme dönemleri yok. Çok konforlu. Hasta 2 gün sonra işine dönebiliyor. Fıtık tedavi oluyor. İşte dar kanal ağrılar geçiyor. Yani gerçekten hasta kontrole geldiğinde hani çoğu hasta işte torunlarıma bakıyorum diyor, morali düzeliyor, o işte pazara gidip geliyorum diyor, işime döndüm diyor. O da tabii bir fizik tedavi oluyor kendisine. Çünkü kaslar çalışmaya başlıyor, damarlar, sinirler çalışmaya başlıyor, morali düzeliyor. Bu da bir fizik tedaviyi de başlatmış oluyor yani.
Evet. Sadece tek noktada değil de yani 2-3 noktada aynı anda boyun fıtığı ve kireçlenmesi olan hastalarda nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz hocam?
Şimdi aslında tek nokta ya da birkaç nokta olmasının çok önemi yok. Her biri için aynı işlem yapılabiliyor. Ama buradaki şimdi söylediğinizden iki tane farklı iş var. Bir tanesi fıtık, biri de kireçlenme. İkisi birbirinden farklı şeyler. İkisinin tedavisi de farklı. Ama bu iki tedaviyi aynı anda yapmak mümkün. Hem kireçlenmeye yönelik tedavileri hem de fıtığa yönelik tedavileri aynı seansta yapmak mümkün. Bunlar çok uzun süren tedaviler değil. Şikayetleri de farklı oluyor. Yani bunların mesela boyun bölgesinde diyelim fıtık varsa, sinir baskısı varsa işte hocamın dediği gibi değil mi? Parmağınıza kadar böyle gelen bir ağrı var. Fonksiyon kaybı olabilir, kuvvetsizlik olabilir filan. Ama kireçlenmeler, boyundaki kireçlenmeler farklı bulgulara sebep oluyor. Onlar daha çok ensede, boyunda, sırtta ağrılara sebep oluyor. Hani kulunç diyor hastalar bazen ya. Onun gibi ağrılara sebep oluyor. Onların kireçlenmenin olduğu bölgeye göre farklılaşıyor. O daha çok parmaklara kadar inen bir ağrı değil. Ense ve boyun sırt kısımlarında olan ağrılardır bunlar. Bunların tedavileri farklı, diğerlerininki tedavileri farklı. Ama ikisi de dediğim gibi aynı anda yapılabilecek tedaviler. İkisi de oldukça başarılı. Çok hakikaten özellikle boyun bölgesinde çok etkili tedavi yöntemi bunlar.
Peki hocam, nükleoplastiden bahsettik ama yani burada temel hedefimiz nedir? Hastalardan nasıl bir net sonuç bekliyoruz?
Evet, yani bu kıkırdak doku, işte fıtık dediğimiz doku, tabii o basınç çok arttığı için disk dokusunun içinde basınç arttığı için zaten fıtıklaşma oluyor. Ve nükleoplastide de ister lazerle olsun değil mi hocam, ister radyofrekansla, ister ozonla, daha başka perkutan diskektomi dediğimiz metotlar da var. O basıncı düşürmek amaç. Hani basınç düşünce böyle 2-3 hafta içerisinde fıtıkta bir küçülme genelde oluyor. Çok yüz güldürücü sonuçlar oluyor.
Gündelik hayatına da hızlı olarak yansıyor.
Tabii, tabii yani 2 gün sonra tabii yani ağrı, uyuşma, yani genelde 2 gün sonra hani işlerine başlıyorlar, günlük yaşantılarına başlıyorlar.
O işte yürüyememe, ağrı şikayetlerin hepsi geçiyor.
Hani bir ay sonra kontrole geldiklerinde de çoğu zaman yüzleri gülüyor hastalarımızın.
Evet.
Peki hocam, daha önce bel fıtığı ameliyatı olmuş hastalarda tekrar nüksettiğinde bu hastalara ne yapıyorsunuz? Nasıl bir tedavi yöntemi?
Gene benzer tedavi, aynı şekilde aynı tedavi uygulanabilir ama burada ameliyat olan hastalardaki problemler biraz daha farklılaşıyor.
Yine.
Çünkü orada ek başka sıkıntılar işin içine girebiliyor daha önce ameliyat olmasından dolayı. Yani ne oluyor? Şimdi aslında hastanın ameliyat sırasında yaşadıklarıyla alakalı bir şey bu. Mesela stabilizasyon denilen, işte oraya vidaların takılması gibi bir ameliyat olduysa, mesela bunlarda daha sık görülen problem bu vidalanan yerlerin üstünde ve altındaki segmentlerde komşu segment sendromu denilen kaymalar olabiliyor. Bunlar sabitlendiği için alttaki kayabiliyor. İşte bunlar daralmalara sebep olabiliyor. Atıyorum. Mesela böyle bir problem olmamış da normal oraya laminektomi, yani kemiğin çıkartılarak yapılmış bir işlemse sonuçta o da mekaniği bozuyor. Belin mekaniğini bozuyor. Yani normalde diyelim ki üst üste duran tuğlalar var. Aradan bir tanesini çekmişsiniz. İşte o dengeyi biraz zorluyor. O zaman da eklemleri biraz fazla yük bindiriyor bir tarafa. Orada kireçlenmeler olabiliyor. İşte ameliyat olmuş, demin söyledik, kireçlenme şey olabiliyor. Ameliyat bölgesinde yapışıklıklar oluşabiliyor. Kesilen bölgede. O yapışıklıklar sinirlere baskı yapabiliyor. Yani bunlar ilave problemler. İlave problemler de beraberinde çıktıysa ameliyata bağlı bunlara yönelik ayrı tedavi yapmak gerekiyor. Ama bunlar yok, sadece normalde fıtık ameliyatı olmuş ama bir daha fıtık olmuş. O zaman her zaman yaptığımız fıtığa yönelik tedavileri yapabiliyoruz.
Hocam peki nükleoplastinin hani cerrahi bir ameliyata göre farklılıkları var mı? Avantajları var mı? Önce hangisini tercih etmemiz gerekiyor? Tercih ediyorsunuz?
Tabii biz klinik olarak işte Profesör Alp Hocam, daha başka ekipler, hani fizik tedavi dahili, hani bütün konsültasyonlar, hazırlıklar yapılıyor. Çok iyi değerlendiriliyor hasta. Artık teknoloji de geliştiği için hani dünyada hep bu artık ameliyat en son çare olarak görülüyor. O hep cepte. Ameliyatta tabii ameliyat öncesi ve sonrasında hani çok hazırlıklar var. Ameliyat sonrası bazen beklenmedik uzun ağrılı dönemler olabiliyor, komplikasyonlar olabiliyor. Ameliyatta tabii bir cilt, cilt altı kas dokusu geçiliyor. Biraz laminektomi dediğimiz kemik alınıyor, damar yakılıyor. İşte ameliyattan sonra hocamın dediği gibi Alp hocamın bir yapışıklık olabiliyor da fibrozis dediğimiz. Yani orijinal halini bayağı bozuyoruz yani ameliyatta. Ama burada hani dikiş yok, kesi yok, fıtığa ulaşıyoruz, bir kanama yok ve iyileşme süresi, hastanın günlük hayatına dönme süresi çok daha kısa oluyor.
Yani yan etkisi daha az, ilk tercih edilebilir.
Tabii.
Son çare hasta ameliyat zaten her zaman olabilir.
Tabii.
Ameliyat endikasyonu yoksa hiç düşünmeden yapılması gereken tedavi bu. Ama olur ameliyat endikasyonu vardır. Yani His, motor kayıp vardır, hareket kısıtlamaları vardır, yani idrar kaçırıyordur. O zaman hiç tabii tartışılacak tarafı yok. Hemen ameliyat olacak ama bu ameliyat olmadan yapılabilecek bir şey varsa bunu yaptırmak lazım. İşe yaramazsa zaten ameliyat istediği zaman olabilir hasta.
Her zaman.
Evet.
Peki yöntem olarak hocam ağrısı acısı bir yöntem mi? Hani klinik şartlarında lokalleme oluyor. O prosedür olarak
Ameliyathanede de yapıyoruz aslında bu tedavileri. Bizim tedavilerimizin hepsi ameliyathane şartlarında yapıyoruz. Çünkü hem sterilizasyon için önemli hem de görerek yapmak gerekiyor burada tam doğru yere yapabilmek için. Orada skopi kullanıyoruz. Yani röntgen cihazı gibi görüntüleme sistemi kullanıyoruz. Artı monitörize ediyoruz hastayı. Kalp, tansiyon, işte nefes, oksijenini falan her şeyini kontrol altında olması açısından onu tercih ediyoruz. Ameliyathanede yapılan bir işlem ama ameliyat değil. Yani genel anestezi almıyor hasta. Narkoz almıyor.
çok daha konforlu.
Uyumuyor. Ama sakinleştirici ilaç yapıyoruz. Aynı bu endoskopi yapar gibi, kolonoskopi, gastroskopi yapar gibi.
Sedasyonla.
Hasta yarım yamalak hatırlıyor, hatırlamıyor. Özellikle konuşmamız gereken bir işlemse, bazen hastaya uyarı veriyoruz, hani hissettiğini hissetmediğini doğru yeri bulmak için. O zaman biraz daha az sakinleştiriyoruz ama normalde hastanın rahatsızlık duymadığı bir işlem bu.
Burada Alp hocamızın tabii avantajı var. Anestezi kökenli olduğu için o ne kadar az uyuyacak, ortamı uyuyacak.
Tek başına bütün işlemleri Alp hocam hallediyor <laughs> maşallah.
Evet, yani o ilaçların da tabir caizse hani böyle profesyoneli olduğu için dozlarını her şeyi çok güzel ayarlıyor.
Her şey daha güzel ayarlanabiliyor.
Yani sedasyon dediğimiz olay.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
8'de Sağlık'ta konuklarımız algoloji uzmanı Profesör Doktor Alp Yentür ve beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Murat Karakuş'tu. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.